Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Kastamonu merkezde Küpcüğez Mahallesi İnönü Caddesi üzerinde bulunan Küpcüğez Camii'ni gezeceğiz. Kaynakçalar arasında ilk banisi hakkında muallak bulunan caminin bir nolu kaynakçada Güzelce Mestan, iki nolu kaynakçada Ahi Ali isimli hayır sahibi tarafından yaptırıldığından bahsedilmektedir. Cami moloz taşı ve tuğladan yapılmıştır. Yaklaşık her bir metrede bir, üç sıra tuğla ile çizgi çekilmiştir. Dikdörtgen şeklindeki pencerelerden alt sıradakilerin etrafında kesme taştan söveler, batı cephesindekilerin üstünde tuğladan yapılmış sağır sivri kemerler bulunmaktadır. Çatısı ahşap, üzeri kiremitlidir. Caminin minaresi yoktur. Kastamonu'nun en eski ibadet mekanlarından biri olan Küpcüğez Camii, kesin bir tarih belirtilmemekle birlikte on üçüncü yüzyıla Çobanoğulları Beyliği döneminin son yıllarına tarihlendirilmektedir. Nasrullah Kadı Camii İmamı Seyyid Ali Efendi tarafından mahallede vaki olan nikahların kendisi tarafından akdine engel olduğu iddiasıyla Küpcüğez Mescidi İmamı Hasan Efendi aleyhine açılmış, bir Rebiül Evvel bin yüz bir, miladi bin beş yüz doksan iki tarihli şeriye sicilinde yazılı bir mahkeme kararı caminin ilk inşa tarihinin şehrin fatihi Atabey Gazi dönemine kadar uzandığını göstermektedir. Zira o dönemlerde bir mahallede vaki nikahların akit hak ve selahiyeti sadece mahallenin en eski caminin imamına aittir. Üzerinde küçük bir sundurma bulunan kesme taş söveli ahşap cümle kapısından doğrudan harime girilmektedir. Dikdörtgen planlı harimin kuzey cephesinde mahfil bulunmazken, kuzeybatı köşesinde kadınlar mahfiline çıkmayı sağlayan ahşap merdiven bulunmaktadır. Kuzeydoğu köşesi aynı zamanda ayakkabılık olarak kullanılmaktadır.
Kıble duvarına açılmış olan mihrap hücresi alçı ile kaplanmış ve geometrik motifler, çoklu yıldız ve çiçek desenleriyle süslenmiştir. Minber ahşap ve son derece sadedir. Minber kapısı da ahşaptan yapılmıştır. Güneydoğu köşesinde bulunan vaaz kürsüsü ahşaptır ve üç basamak ile ulaşılır. Bir metre civarında duvar kalınlığına sahip olan cami, dört cepheden yedi tanesi üstte, beş tanesi altta olmak üzere on iki pencereden aydınlanmaktadır. Zemini ve tavanı ahşaptır. Çıtalarla karelere bölünmüş olan tavanın ortasında sekizgen bir göbek bulunmaktadır. Göbeğin etrafında talik yazı ile yazılmış İmam-ı Busiri'ye ait meşhur Kaside-i Burde'nin ilk dört beyti mealen şöyledir. Selam ağaçlarının bulunduğu mevkide oturan komşularını hatırladığın için mi kanlı gözyaşı döküyorsun?
Yahut Medine-i Münevvere tarafından bir rüzgar mı esti veya karanlık bir gecede İdam Dağı'ndan bir şimşek mi çıktı da kanlı gözyaşı döküyorsun? Gözlerine ne oluyor ki artık akmayın dedikçe yaş boşanıyor? Kalbin niçin artık kendine gel dedikçe daha da coşuyor? Bir tarafta akan gözyaşı, diğer tarafta yanan kalp varken, aşık sevgisinin gizli kalacağını mı sanıyor? Kadınlar mahfili altı tanesi duvarlara bitişik, iki tanesi ortada olmak üzere sekiz ayak ile desteklenmektedir. Bu ayaklardan ön taraftaki dört tanesi aynı zamanda tavana kadar uzanmaktadır. Kuzeybatı köşesindeki merdivenlerden çıkılan kadınlar mahfili iki saf derinliğindedir. Mahfilin güney tarafı ahşap korkuluk ve muşabaklarla kapatılmıştır. bin sekiz yüz elli altı yılında Rabia Hatun adlı hayır sahibi tarafından tamir edilen Küpcüğez Camii, Kastamonu'da Osmanlı idaresinin sonuna kadar ibadete açık kalmıştır. bin dokuz yüz otuz yedi yılında iki yüz liraya Cumhuriyet Halk Partisi'ne satılmış ve parti tarafından bir dönem semt ocağı olarak kullanılmıştır. Kastamonu Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından iki bin yirmi yılında restorasyonu gerçekleştirilen cami, mihrap duvarı hariç tamamen yıkılmak suretiyle yeniden inşa edilerek Temmuz iki bin yirmi iki yılında ibadete açılmıştır. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.